Merhabalar. Hünkâr beğendi yapmak istiyorum. Öncelikle patlıcanlarımızı közleyelim. Patlıcanlarım közlendi. Birazdan bunların kabuklarını soyacağım ve bıçak yardımıyla bunları ince ince doğrayacağım. Diğer taraftan beşamel sosumu hazırladım. Malzeme listesinde ayrıntılarıyla okuyabilirsiniz. Beşamel sosumla patlıcanlarımı birleştirdim. Güzelce karıştırıyorum. Birazcık daha pişmeye bırakıyorum. Daha sonra ocağın altını kapatacağım. Hünkâr beğendimiz sunumda servise hazır. Arzu ederseniz üzerine tereyağında kırmızı toz biber kavurup üzerine dökebilirsiniz. Arzunuza kalmış. Ben bugün sade yapmak istedim. Sade şekilde servis yaptım. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Afiyet olsun.